Oho! İyi seyirler. İyi seyirler hepinize. İyi seyirler, iyi seyirler. İyi, güle güle. Ne istiyorsun Lokman?
Enişte neredesin?
İşteyim, çalışıyorum. Nerede olacağım?
Enişte biz İstinye Park'tayız. Oyuncakçı nerede?
Ha öyle mi? Ha yalnız ben şu anda dükkanda değilim. Beni bir yere kadar gönderdiler de siz lokantaların oraya girin.
Neresi enişte?
Zukkumun kökü Lokman. Lokantaların oraya girin işte. Ben sizi bulurum, tamam. Serkan Bey, benim bir misafirim geliyor da öğle tatiline yarım saat evvel çıkabilir miyim?
Çıkamazsın.
Oo, iyi seyirler. Allah.
Biz burada bir yerde oturalım o zaman. Aa bebişim, oyuncakçı burası. Ha bak Noel Baba gördün mü?
Oo.
Noel Baba'ya bak. Bebişim Noel Baba'ya bile gülmüyorsun ya. Ya tam ben halledeceğim. Halledeceğim her şeyi ben.
Anamda bir şey ısmarlayamamışım. Gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Enişte neredesin? Telefonu da açmıyorsun.
Oğlum dışarı mal götürüyoruz bazen, oyuncak götürüyoruz ya. Çalışıyoruz burada. Siz niye geldiniz? Hayırdır?
Tanıştırayım Şermin.
Ha, hoş geldin bacım, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Göster.
Rıza abi, Lokman öyle dedi ama.
Göster Şermin'im. Enişte benim canım ciğerimdir. Utanma göster.
Ne gösterecek lan?
Al enişte aç.
Nedir bu?
Hamilelik şey.
Ne?
İki çizgi olunca hamile demektir enişte. Bak iki çizgi.
Lokman ne olur anlatma.
Ya bebişim ağlama, her şey planın bir parçası. Şimdi harekete geçmesen çok geç olacak.
Ne planıymış lan o?
Yani işte başka türlü evlendirmeyecekler bizi. Kızı kaçırayım dedim olmaz. Bir düğün yapıp biraz para toplamak şart, öyle değil mi?
Peki hangi ara yaptın oğlum sen? Daha geçen gün tecavüz ettin ya. Pardon.
Yok enişte biz çoktandır şey yapıyoruz aslında.
Çoktandır mı şey yapıyorsunuz?
Tabii canım bu alet 1,5 aydır elimizde.
Çüş, 1,5 aydır mı? Ne yaptın oğlum sen?
Ben işte kızı mecburu verirler diye şey yaptım. Yardım etmezsen beni öldürecekler. Ya kızı verecekler ya beni vuracaklar. İş o noktaya geldi yani.
Kaldır şu kaldır, pis pis masada duruyor ya. Ya kızım sen de koca İstanbul'da kulağını öpecek başka adam bulamadın.
Kulak mı? Ne kulağı abi?
Öpmüşsün ya kulağını.
Ben öpmedim abi.
Ya öptün ya bebişim. Nasıl öpmedim? Yalan mı söylüyorum? Buralarımı öpmedim mi?
Tamam uzatma, tamam anladım, uzatma.
Lokman sen hangi ara nerede manyaklaştın bu kadar?
Ya annesi sıkıştırmış, anlamış bizim şey yaptığımızı. O yüzden dövdüler ya adamlar beni. Şermin korkmasaydı iş tamamdı. Biz direkt kız hamile üzerine gidip şey yapacaktık.
Ne yapacağız Rıza?
Ne bileyim ben.
Ay.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba yenge.
Ahmet abi içeride mi?
İçeride içeride gelin.
Sen şuraya biraz da.
Gel Ayla, kapıyı örtüver Rıza.
Tamam.
Nasılsınız çocuklar? Sağ olun. Bitirdim senin eteği yenge.
Ay eline sağlık Aylacığım.
Öyle amşam oldu mu bilmiyorum da.
Olmuş olmuş, bak bu filler falan çok güzel olmuş.
Tavşan o yenge.
Haydi bakalım.
Borcumuz ne kadar Ayla Usta?
Selamünaleyküm Ahmet abi.
Aman yenge bırak şakayı şimdi. Abiciğim. Abime de iyi gördüm maşallah.
<laughs> Maşallah.
Yoktun gene Cuma'da.
Abi müsaadenle bir şey konuşacaktık. Şu bizim Yusuf Lokman'ın meselesini.
Neyi konuşalım Aylak Hanım? Senin aklına uymuşum getirmişim abi şerefsizi İstanbul'a. Keşke ona getirmeyeydim.
Rıza bundan sonrasını sen anlatsan daha iyi.
Ahmet abi sen biliyorsun bu çocuk cahil bir çocuk ama ne diyeceksin kardeşimizdir. Yani işte bu bir kızdan da görüşüyorlarmış. Sahada bahsetmiş. İşte bağ gelirler geçen gün. Dediler ya işte durum böyle böyle. Yani sen anlayacağın bu kızı hamile bırakmış.
Hadi Ayla Hanım.
Aman tamam abisi.
Çıkın çıkın Ayla Hanım. Benim bu mahallede akrabam yoktur. Bitti.
Mahalle mahalle.
Bak o şerefsiz için bir daha kapıma gelmeyin.
Tamam gelmeyiz, gelmeyiz ama ses.
Hadi çıkın çıkın çıkın. Yeter ya. Yeter ya. Allah Allah. Allah'a bir Allah için ya.
İtiklemene lüzum yok. Ya bir aileden bir tek adam çıkmaz mı arkadaş ya?
Keşke alsaydım eteğin parasını. 9 gün uğraştım. Koskoca tavşana fil dedi. Duydun değil mi?
Ne oldu?
Kardeşimi bu mahalle kesmez, Hilton'da düğün yaparım dedi.
Hilton mu?
Bütün masraflar benden dedi.
Seni de tebrik etti. Kardeşim dedi elin kızına sadece tecavüz etmemiş, bir de onu hamile bırakmış. Gurur duydum dedi. Eliyle de böyle göğsüne göğsüne vurdu.
Çok mu kötü şey yaptı?
Etekleyerek kovdu adam.
Sayende biz de bittik. Yarın kira istemezse ben de bir şey bilmiyorum. Gitmedin şu cumaya be Rıza.
Allah Allah, ne alakası var benim cumamla şimdi?
Onun o şeyi bize karşı hep o yüzden. Gitmiyorsun.